Bugün de gezerken bir kaplumbağaya denk geldim. Bakar mısınız? Var mı kaplumbağa? <laughs> Bilmiyorum, ben kaplumbağaya benzettim.
Adamlar kaplumbağa yapmışlar oraya sanki. Kolları var böyle karette karette gibi.
Bu kadar büyük bir deniz kaplumbağa. Ay, yüzgeçleri var, değil mi?
Evet.
Evet.
Adamlar kaplumbağa yapmışlar.
Yapmışlar mı? Biz mi benzetiyoruz?
Yapmışlar gibi baksana artık. Şuna bir de içine bir şey sokmuşlar böyle. Kaplumbağa yapmışlar kocaman böyle. Galiba biz de benzetebiliriz. Tabi bu kayayı da bunun içine girmiş.
Ama şey, kanatları, kanatları olan, yüzgeçleri olan bir kaplumbağa. Su kaplumbağası.
Evet.
Değil mi?
Karette karetteye benziyor.
Hmm, bak onu hiç düşünmedim. Sanki şurada Yunus balığı. Bakar mısın?
Karşıda mı?
Evet. Yani bilmiyorum ben de.
Ama şu kaplumbağaya benzer bir şey çok ilginç. Sırtında da bir şey var böyle koymuşlar. Bunu yapmışlar.
Yükü. <laughs> Yük, yük koymuşlar üzerine.
<laughs> Bir de bizi defineci sanıyorlar. Biz defineci falan değiliz aslında. Doğa yürüyüşlerinde görüyoruz bunları böyle.
Biz gayet biz yürüyoruz. Yürüdükçe görüyoruz. Görünce de çekmeye başladık. Çünkü çok değişik, farklı.
Bir de bir şey var. Karayip Korsanları'nın şeylerini bulduk biz, haritalarını. Sıradan başladık. Videolarını çekiyoruz.
<laughs> Kesinlikle öyle.
<laughs> Öyle diyorlar ya, definecisiniz siz.
Evet, bizde bizde şey var. Ne o? <laughs> Harita var. Harita üzerinden geldik buraya.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Çok ilginç yerler varmış.
Tabii ki şaka.
<laughs> Şu sütunlar falan çeker misin? Bak şu ileride sütunlar var. Onlara gidebilir miyiz?
Bir de sütun, evet.
Hemen önünde var bir tane. Bak şurası.
Şöyle.
Şu sütun.
Evet, böyle.
Şu hemen ağacın yanında bir sütun var.
Değişik güzel ama değil mi?
Ya ağacın oradaki sütunu da gördün mü? Gösterdin mi? Tabii canım ya, çok farklı burası. Böyle sıra sıra taşlar var.
Hop. Kaplumbağamıza bir el sallayalım buradan. Biz gidiyoruz diyelim.
Evet. Biz başka keşiflere, başka ilginç taşlara gidelim. Şurayı da bir gösterebilir misin?
Ama karşıda da sanki bir şey var ya, baksana. Şöyle.
Burası da farklı.
Burada değişik değişik bir şeyler.
Taş çatlamış ama ya. Ama şuradaki mağara gibi yeri gösterebilir misin?
Çatlamış mı?
Bakar mısın? Şu geriden bir çekebilir miyiz onu?
Aa, beş yıldızlı konaklama yeri gibi baksana.
Buraya şey mi yapsak, arada gelip kalsak mı ki?
<laughs> Evet, kalınır burada ha.
Etrafı kapatılır.
Yağmur falan yağdığı zaman o kırlangıçta yuva yapmış bunun içine. Şuradan geçelim bakalım.
Çok ilginç. Bir de buradan çek onu.
Ama
Buradan da farklı duruyor. Buradan da farklı gözüküyor. Aa bak. Şu arkadaki dikili taşa bak. Onu da şimdi gördüm. Yani görüyoruz, biz ne yapalım? Görüyoruz arkadaşlar. Çıkıyor önümüze. Aa, buraya gel buraya.
ne ya?
Bu, bu da var ya geçen çektiğim. Aa, çok farklı. Aa, gel gel. Ay hayatım buraya gel.
Nereye?
Bak böyle gel, bak bak buna bak. Bak bak. Çok ilginç. Dikkat et.
Evet.
Gördün mü?
Vallahi ben kaya görüyorum şu anda.
Vallahi ben şekil görüyorum. Bir ağız görüyorum. Bir şeyler görüyorum ben. Aha, burada bir köpek balığı. Veya yunus.
Köpek balığı. <laughs>
Bak bak. Ağız çizmişler.
Vallahi millet söyleyene söyleyene vallahi biz de öğrendik ha.
Öğren ama bak bak.
<laughs>
Hayır bak. Bak sanki bir balığın kafası, büyük bir balığın. Değil mi? Balina kafası gibi. Ha, bütün taşlar ya bizim gözümüze <laughs> öyle gelmiyor başladı. Ya da gerçekten taşlar farklı. İlginç değil mi sence?
Vallahi ben anlamam, ben bilmiyorum bu işleri.
Ya ben çok anlıyorum. Bir kazma kürek getir. <laughs> Sanki çok anladım. Ama farklı. Gerçekten farklı.
Evet.
Biraz daha bakarsan her şeye benzeteceğim bunları ben.
Şuna baksana ama ya. Bu gerçekten nasıl gözüküyor?
Ben buna...
Şuraya baksana. Çok güzel gözüküyor ama ya.
Bir de evet koltuk gibi duruyor. Ama kayadan ayrılmış. Sanki onu kırmışlar. Patlatmışlar gibi. Ya çok güzel ya. Buranın ambiyansı, her şey çok farklı. Değil mi?
Evet.
Burada birazcık oturalım mı? Bir şeyler yiyelim, devam edelim.
Orada. Oradan sonra gidelim.
Çok çok farklı.
Yolumuz uzun.
Bizi bir sürü taş bekliyor. <laughs> Bu Roma döneminden kalma da değil bu. Yetiler olabilir, Hititler olabilir.
Burası ne böyle?
Orası, orayı görmedim henüz.
Allah Allah.
Aa, aa, aa.
Baksana bak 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 gel gel.
Gördüm. Allah'ım ya ya. <laughs> İnanmıyorum.
Bu nasıl duruyor orada baksana nasıl yapmış.
Onu şuradan çeker misin? Onu yukarıdan çek lütfen.
Görebiliyorum buradan ya baksana. Gel gel.
Görüyorum ben, görüyorum buradan.
<laughs> Fil gibi baksana.
Buradan ama belli, oradan değil. Buradan çekmen gerekiyor.
Dur bakıyorum ya.
Aa. Arkadaş bu nedir ya? İnanın bak yeni görüyoruz. Şimdi gördük. Gel gel bir şey daha göstereceğim.
Ha.
Bir de şu aradan çek.
Hangi aradan?
Gel şu araya gel. Şu karşıda bir taş var. Çok değişik duruyor orada. Görünüyor mu buradan?
Aa, uzak orası bak.
<laughs> Uzak değil mi?
Ama bu çok güzel değil mi? Baksana ya.
Yo, bu çok özel.
<laughs>
Bu kafası böyle ah değil de ne o? Ver var ya. Değil bu. Başka bir şey.
Çok değişik ya. Ama şu güzelliğe baksana. <laughs>
<laughs> Üzerinde de şeyler çıkmış. Bir de öbür taraftan bak.
Sarmaşıklar çıkmış. Bakayım.
Öbür taraftan.
Öbür taraftan
Ya hayır, karşıya geçip bakman gerek.
bakayım.
Ben eve gitmek istemiyorum. Çok güzel buralar. <laughs>
Hadi yolumuz uzun da.
Tamam. Kapat.